Filistin bizim kanayan yaramız. Ee, tarihin görüp görebileceği en büyük soykırım işleniyor şu an Filistin'de. Ee, gözü dönmüş İsrail, çoluk çocuk kadın demeden katlediyor. Ve tarih bunu affetmeyecek ama. Ee, ve tarihe Netanyahu ve İsrail askerleri kara bir leke olarak kaydedildi ve hep öyle anılacak. Ama biz inanıyoruz ki zafer inananların olacaktır.
Evet, Gazze'de son yüz yılın belki en büyük soykırımı gerçekleştiriliyor. Burada kardeşlerimizle beraber biz de tepkimizi göstermek için Sivaslı hemşehrimizle beraberiz AK Parti teşkilatları olarak. Evet, ne diyelim yani konuşacak çok da söz yok. Söylenecek bir kelam yok. Maalesef şu anda dünya sessiz. Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'dan başka ses çıkan da yok. Biz de burada Sivas'ta bu zulme haykırıyoruz. Bu zulüm bir an önce dursun diyoruz. Çünkü oradaki şehit olan çocuklarımız, şehit olan kardeşlerimiz hepsi Müslüman. Müslüman zulmünün bir an önce durması için bu eyleme destek veriyoruz. Sivaslı hemşerimizi de, hemşerilerimizi de bu eylemlere destek vermeye çağırıyorum. Çünkü sessiz kaldıkça zulüm daha da artacak. Onun için hemşerilerimizi duyarlı olmaya çağırıyoruz.
Filistin şu anda tüm dünyanın en ince sızısı. Gerçekten bir insanlık katliamı yapılıyor. Bütün soykırımın en büyük, en derin acısı şu anda Filistin'de, Gazze'de yaşanıyor. Bundan bütün dünya ülkeleri, bütün müminler, bütün Müslümanlar, bizler de dahil olmak üzere imtihan ediliyoruz. İnşallah vekilimin dediği gibi kazananlar Müslümanlar olacaklar. Müslümanlık battığı yerden tekrar bir güneş gibi doğacak. Hepsinin imtihanının sonucunda bizler zaferi kazanmış olacağız.
yedi Ekim'den bu tarafa aslında bir asırdır ki devam eden bu Siyonist katil İsrail zulmünü lanetlemek için, kınamak için ve oradaki Filistinli kardeşlerimize destek vermek için bugün buradayız. Kardeşlerimizi görüyorsun işte buradaki görsel olarak yapmış olduğumuz bu bebek katliamı maalesef ki Gazze'de sürekli bu cereyan ediyor ve çoluk çocuk demeden oradaki Gazze'deki Siyonist katiller çocuklarımızı şehit ediyorlar. Tabii bunun yanında çocuklarımız, kızlarımız, annelerimiz, dedelerimiz aynı şekilde şehit edilirken bu aynı zamanda da tabii ki hastanelerimiz, okullarımız ve kutsal olan yerler dahil içerisinde hiç acımasız bir şekilde bir katliama Filistinli kardeşlerimiz uğruyor. Biz de buradan ses vermek için, Filistinli kardeşlerimize özellikle destek olmak için hemen hemen her hafta olsun veya her gün olsun meydanlardayız. Meydanlarda da olmaya devam edeceğiz. Çünkü şunu söylemek istiyorum tüm kardeşlerime, Sivas kardeşlerime, boykot başta olmak üzere ya bu yürüyüşler nedir, bu basın açıklamaları nedir, kim duyuyor demeden herkes duyuyor bizi. Ta Washington'dan, Moskova'dan, Tel Aviv'den herkes bizi duyuyor ve takip ediyor. Sivas'takileri takip ediyorlar. Diğer illerimizdekileri takip ediyorlar. İnşallah bunlar zaman zaman bu şekilde yaptığımız bu çalışmalar inşallah e, ses getirecek ve Siyonist İsrail'i inşallah o Filistin topraklarından ebediyen göndereceğiz diye ümit ediyoruz.
Gerçekten bu zulüm dur demeliyiz artık. Türk milleti olarak da bir Müslüman olarak da dur dememiz gerekir. Yani içimiz kan ağlıyor ama ülke olarak da hiçbir şey yapamıyoruz. Elimizden gelen bir şey yok. Onun için diyorum ya, çok yani o çocuklar, özellikle çocuklar öldükçe bizler yani burada yiyoruz içiyoruz ama gerçekten duygularımız çok yoğun.
Ya içimiz yanıyor, evde oturamıyoruz. Bir şey elimizden de bir şey gelmiyor. En azından meydanlara çıkıp tepkimizi gösteriyoruz. Ee, bunun kamuoyu oluşturup İsrail'i geri adım attıracağına inanıyoruz.
Filistin'de biliyorsun insanlık suçu işleniyor. Bu biz de bu insanlık suçuna dur demek için bayanlar olarak meydanlardayız. Her bebek için içimiz kan ağlıyor, her anne için. Bu insanlık suçu, bu bir savaş değil, bu insanlık kıyımı. Özellikle anne ve çocuklar için yapılan bir soykırım. Allah bildiği gibi yapsın diyoruz. Biz de bu soykırım durana kadar meydanlardayız.
Vallahi Allah Allah İsrail Netanyahu'yu gayrı perişan etsin. Ne diyeyim?
Savaşın bitmesini istiyoruz. Müslüman kardeşlerimiz ölmesin. Biz burada rahatız ama yine de gönlümüz orada, Filistin'de.
Filistin'deki kardeşlerimiz, oradaki ablalarımız, abilerimiz, Müslüman din kardeşlerimiz için burada bulunuyoruz. Ee, onlar için söylemek istersem katil İsrail oradan çıksın.
Ne düşüneceğimizi bilmiyoruz ki. Yani şu zalimliğin, şu zulmün karşısında insan, ben utanıyorum. Yani en azından utancımı kendi içimde yaşamamak için yapıyorum. Gücüm buna yetiyor. Ama yapılacak çok şey var. Yani e, şurada toplanmak bile bir şey. Yani biz Filistin'in yanındayız. Onlar bizim kardeşimiz. Bu söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Yani bütün gücümüzle Filistin'in yanındayız. Elimizden gelen bu. Rabbim nasip ederse, devletimiz müsaade ederse oraya canımızla, kanımızla cihad etmeye her zaman hazırız. Tüm Sivas halkına buraya katıldıkları için teşekkür ediyorum.
Valla bir Müslüman olarak içimiz kan ağlıyor. Bir şey yapamıyoruz. Bari hiç olmazsa buradan sesimizi duyurarak destek olalım istiyoruz. İsrail'in zulmünü kınayalım. Yani işimiz çok önemli bir işimiz yokken gelmezsek, katılmazsak, protesto etmezsek kendimizi vebal altında hissediyoruz. Allah bunun hesabını da soracak bizden, Müslümanlardan.
İsrail'i boykot etmek cihattır. İsrail'i boykot etmek cihattır.
Allah'tan korkun ya. Şurada üç yüz bin nüfus var merkezde. Şurada üç yüz kişi yok. üç yüz kişi, Allah'tan korkun ya. Niye kimsenin haberi yok? Bir popçu gelse bağırıyorlar falan gelecek diye. Üç beş gün reklam yapın, ne var ya? Allah'tan korkun ya. Utanıyorum şu, şu, şu görünce utanıyorum. Allah'tan korkun, yazık ya. Kaç kişi var şurada bakın ya. üç yüz kişi yok saysanız ya. Böyle bir ahlaksızlık olmaz ya.
Müslümanlar uyuyor. Biz uyuyor. Ben kendimden utanıyorum şahsen. Gerçekten de seyrediyorlar etrafı ama hiç kimse mitinge bile katılmaya zahmet etmiyor. Ben insanlığımdan utanıyorum.